Ha?
Biliyor musun?
Oh, bilmiyorum.
Ben çok güzel kaval çalarım.
Aa, sahi mi?
Hmm. Bir kavalım var. Yıldız.
Efendim.
Seni sinemaya götüreyim. Ah güzel İstanbul. Çok acıklıymış. Bizim hemşeriler gittiler, sen de götürüm diye ben gitmedim.
Saat beşte randevum var. Başka zaman. Ah! E, gelsene Cemal. Gel seni tanıştırayım. Gel canım.
Yok.
İyi peki, sonra görüşürüz.
Adı ne?
Cemal.
Dikkat et, seni seviyor galiba.
Yok canım, biz abi kardeş gibiyiz. Saf, temiz, dürüst biri.
İyi fotoğraflar çektin mi bari?
Hmm, müthiş fotoğraflar. Sergiyi açtığım an olay olacak.
Seninle beraber olunca her şey ne kadar güzel. İstanbul güzel, gün güzel, sen güzelsin.
Gene de biraz durgunsun. Düşüncelisin. Bir şey mi var? İşler mi?
Önemli değil. Şu an her şey güzel.
Annem gönderdi. Kabul eder misin?
Çok sevindim.
Seni tanımak istiyor. Gelinime çok yakışacak dedi. Hı? Gerçekten çok yakıştı. Bana kendini hiç anlatmadın.
Ee, küçük bir kasabanın bayağı varlıklı kızlarından biriyim. Ee, babamı kaybettim. Annemle beraber yaşıyorum. Yakında o da gelecek İstanbul'a.
Benimle evlenir misin?
Ee, annemin gelmesini beklesek?
Seviyorum seni.
Çok mu?
Çok.
Bir şeyler mi var?
Evet efendim.
Kimlermiş?
Uzun boylusu hamal, saf biri. Kızınız fotoğraflarını çekiyor.
Hmm, geç. Öteki?
O... o... Murat İğne Zincir Fabrikası'nın sahibi Murat Gaffaroğlu.
Ne?
Patron sizi istiyor.
Ne var ki?
Bilmiyorum, çok önemliymiş, buyurun.
Baba, anneme bir şey mi oldu? Anneme bir şey mi oldu dedim.
Utanmıyor musun? Düşmanımla gezip tozmaya utanmıyor musun?
Utanmıyorum. Siz sevgi nedir bilir misiniz? Paradan başka şeyleri de sevebilir misiniz?
Senin benim kızım olduğunu biliyordu. Kendini iflastan kurtarmak için seninle ilişki kurdu. Seni sevdiği falan da yok aptal! O senin paranı seviyor. Niyetini hala anlamadın mı? Seni paran için seviyor o! Paran için seviyor seni!
Giremezsiniz.
Seni sahtekar!
Durun, durun lütfen.
Rezil! Beni alet ettin!
Dur bir dakika, ne oluyor? Kapat kapıyı kızım.
Yalancı! Alçak! Kendi işin için alet ettin beni! Babamın kim olduğunu biliyordun! Benimle param için ilişki kurdun! Sevgin her şeyin yalan, yalan!
Dur bir dakika Yıldız, ne diyorsun sen? Sakin ol. Sen bana babam yok, annemle beraberim dememiş miydin?
Yalancı! Babamın Osman Nuri Şahin olduğunu biliyordun!
Bilmiyordum.
Biliyordun!
Bilmiyordum.
Biliyordun! Hep babamın parası için! Sahtekar, yalancı! Beni kandırdın! Beni sevmiyorsun!
Babanın kim olduğu önemli değil. Seni seviyorum, seni.
Sevmiyorsun!
Sevmiyorsun!
Seviyorum.
Sevmiyorsun! Sevmiyorsun!
Beni dinler misin? Bir dakika. Gel benimle. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, durumumuzu yeniden hatırlayalım. Şu anda sıfırız. Yani bir hiç. Sebepse Şahin Holding'tir. Osman Nuri Şahin'dir. Taktikleridir. Peki yenilecek miyiz? Durumu olduğu gibi kabul edecek miyiz? Bu fabrikayı hep beraber bu hale getirmedik mi? Onu bırakıp gidecek miyiz? Bırakıp gidecek miyiz? Bırakıp gidecek miyiz?
Hayır! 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 Hayır!
Hep beraber mücadeleye başlayacak mıyız?
Evet! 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 Evet!
Gece gündüz çalışacağız. Çok üretip ucuza mal edeceğiz. Ve yeniden büyüyeceğiz. Yenilmek yok. Herkes başarıya ortak olacak. Fabrikaya ortak olacak.
Yönetime!
Yönetime de ortak. Hadi arkadaşlar, iş başına!